Bey merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Merhaba, tabii ki.
Bu aralar sıkça karşılaştığımız bir soru var, onu yöneltmek istiyorum size. Müşterilerimiz ısrarla dairenin tamamına kredi çekmek istediklerini söylüyorlar. Bu mümkün mü?
Hiçbir dairenin tamamına kredi çekmek mümkün değil. Şöyle ki bankaların belirlemiş olduğu belli oranlar çerçevesinde ekspertizin belirlemiş olduğu, yani eksperin belirlediği fiyat dahilinde dairenizin %80'ine veya %50'sine şu an için kredi çekebiliyorsunuz. Bu normal banka için de geçerli, katılım bankası için de geçerli veya katılım sistemleri için de geçerli. Eminevim, Katılım Evim gibi diğer sistemler için de geçerli. Tamamına kredi çekmek mümkün değildir. Yalnız bazen şöyle durumlar söz konusu olabiliyor. Ciddi sıkışıklıkla normal ekspertiz değerinin altında bir fiyat belirlenebiliyor yer yer. Çok nadir de olsa. Ekspertiz fiyatı yüksek çıkıyor. Örnek vermek gerekirse daire 5 milyondur. Satış rakamı 4 milyondur. Ve ekspertiz buraya 5,5 milyon değer biçmiştir. Böyle bir durumda ekspertizin biçmiş olduğu değerin örnek veriyorum %80'ine kadar kredi çekebilirsiniz. Bu da tamamına kredi çekiliyormuş gibi oluyor. Bunlar tamamıyla biraz gayri resmi sistemlerdir. Ama genel maksatta cevap vermek gerekirse hiçbir dairenin tamamına kredi çekme gibi bir durum maalesef mümkün değildir. Daha detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.